Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar yapacağız. Birinci ünitemizin gramerını tekrar edeceğiz. Çünkü biraz öndeyiz. Hem size de iyi olur, tekrar yapmış oluruz. Birinci ünitemizin gramerı Simple Present Tense. Simple Present Tense'in kelime anlamı geniş zaman. Biz Simple Present Tense'i nerede kullanırız? Günlük aktivitelerimizi ve alışkanlıklarımızı ifade ederken kullanırız. Ve Simple Present Tense'imizin yardımcı fiili do, does'dır. Olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinde değişiyor bunlar. Şimdi onları anlatacağım sizlere. Olumlu cümlelerde cümle kurmak istersek eğer I, you, we, they'den sonra verb'ün yalın hali gelir. He, she, it'ten sonra verb'e s takısı, es takısı ya da ies takısı getiririz. Bunlar değişiyor. Bunları ben size en son anlatacağım. İlk olarak olumlu cümleye örnek verelim. Mesela she reads English books. O İngilizce kitabı okur. She'den sonra bizim s takımız gelmiş. Çünkü he, she, it'ten sonra fiile s, es ya da ies takısı geliyordu. O yüzden biz buraya s takısını koyduk. I'ya örnek verelim. I run every morning. Ben her sabah koşarım. Her zaman yaptığı iş zaten her sabah demiş. O yüzden günlük rutini olduğu için biz bunu geniş zamanlı ifade ettik. I'dan sonra verb yalın halde kullanıldığı için run'a bir takı gelmemiş arkadaşlar. Başka bir özneye örnek verelim. He sleeps late. O geç uyur. He'den sonra s takısı geldiği için yine s takımızı fiile taktık. O geç uyur dedik cümlemizde. Başka bir örnek daha verelim. I brush my teeth every day. Her gün dişlerimi fırçalarım. I'dan sonra takı gelmemiş. Zaten I, U, V, D'den sonra verbimiz yalın halde kullanılıyor. He, she, it, he, she, it'ten sonra fiilimiz ise S, ES ya da IES takıları geliyor. Bunlar fiilin son harfine göre değişiyor. Bunları videonun sonunda anlatacağım. Şimdi olumsuz cümlelere geçebiliriz. Biz olumsuz cümlelerde yine öznelerden sonra do not ya da does not gelecek. Olumsuz bizim ekimiz not'tı. İkisinde de var. Biz zaten olumlu cümlelerde I, U, V, I, U, V, They'den sonra do'yu kullanırız. He, she, it'ten sonra does'ı kullandığımız için olumsuzlarda da yine aynı şekilde I, U, V, they'de do not yani don't, he, she, it'te does not yani doesn't kullanacağız. Ve bunlardan sonra gelen fiilimiz ise yalın olacak arkadaşlar. Fiile s takısı gelmiyor. Yani does'ı gören s kaçıyor burada. Does'ı gören s kaçıyor. Yani s takısı olmuyor. Karıştırmayın bunları. Birkaç da bunlara örnek verelim. Mesela I don't watch TV very much. Ben çok televizyon izlemem. Ben çok televizyon seyretmem dedik. I'dan sonra, öznemizden sonra don't gelmiş. Çünkü I, U, V, They'den sonra biz do'yu kullanıyorduk. Olumsuz olduğu için not ekledik. Ve fiilimiz de yalın. Çünkü olumsuzlarda bize bir fiilimizi yalın kullanırız. Fiile takı gelmez. Başka bir örnek daha verelim. She doesn't lie to her friend. O arkadaşlarına yalan söylemez. Bu bir huy olduğu için biz bunu yine geniş zamanda kullanırız. She'den sonra doesn't gelir. Çünkü she'den sonra biz does takısını kullanıyorduk. Olumsuz olduğu için not ekledik. Ve fiilimiz bizim yalın arkadaşlar. Yalın s takısı gelmez. Başka bir örnek daha verelim, bir tane daha. You don't drink milk at You don't drink milk at breakfast. Kahvaltıda süt içmezsin. Günlük yaptığı bir şey kahvaltı ve genel olarak demek ki süt içmiyormuş. You'dan sonra biz do kullanırız. Olumsuz olduğu için not eki ekleriz. Fiilimiz yalın. Olumsuz cümlelerimiz de bitti. Şimdi soru cümlelerine geçebiliriz. Soru cümlelerinde ise yine yardımcı fiillerimizi biz öznelerden önce kullanırız. Yani do, does başa gelecek. Sonra öznemiz, sonra verb'imiz. Verb'imiz bunda da yalınlarda kullanırız. S takısı, ES takısı ya da IES takısı gelmez. Şimdi birkaç daha sorulara örnek verelim. Mesela do you like swimming?
Yüzmeyi sever misin demiş. You'dan önce do gelir. Zaten I, you, we, they'de do geliyor. Bunu unutmayın. He, she, it'te de does geliyor. Olumlu olumsuz yaparken I, you, we, they ile do ayrılmaz. He, she, it'te de does ayrılmaz. Soru sorduğumuz için özneden önce gelir do, does. You olduğu için biz başına do ile soru sorarız. Soru sormaya başlarız. Fiilimiz yalın olmuş. Buradaki ing takısı ise like'tan geliyor. O kafanızı karıştırmasın. Cevap olarak da biz buna yes I do ya da no I don't deriz. Evet severim, hayır sevmem gibi. Başka bir örnek daha verelim. Does Linda have bicycle? Linda'nın bisikleti var mı? Linda bir bisiklete sahip mi? Linda bir kız ismi olduğu için yani she'nin yerine kullanırız. She'de biz does ek takısını kullandığımız için soru cümlesi olduğu için does'ı biz başa yazarız. Bu yüzden does Linda have bicycle ve fiilimizi yalın halde kullanırız. Bir s takısı gelmez. Cevap olarak da biz buna yes she does ya da no she doesn't. Hayır, evet var, hayır yok. Bir tane daha örnek vereceğim. O örneğimde what do you do after school? Burada ise okuldan sonra ne yaparsın? Okuldan sonra ne yaptığını sormuş. Bizim what, who, which, where, when gibi WH'li sorularımız her zaman do ve does'dan önce gelir. Yani normal soru kalıbımızı sorarız. What, where, which, when'li olan soru kalıplarımızı ise do ve does'dan önce kullanırız. Burada olduğu gibi. Yine you'dan önce do kullandık. Çünkü I, you, we, they'de do geliyor. Fiilimiz yine yalın. Normal cümlemize devam ediyoruz. Olumsuz sorularımızı bu kadar da arkadaşlar. Şimdi ben size olumlu cümlelerde anlatırken fiillerimizi S, ES ve IES takısı geliyordu. Bunlar fiillerimize göre değişiyor demiştim. İlk önce bunları anlatacağım. Yani neye göre değişiyor? Ne zaman ES, ne zaman IES takısı gelir? Bunları göstereceğim size. Eğer fiilimiz SS ya da SH ya da CH ya da X veya O'la biterse, yani kelimemizin sonunda buradaki harfler olursa o kelimemize biz ES takısı getiririz. Mesela watch, Watch, watches olur. Ya da wash. Wash da washes olur. Yani sonu SH ile bitmiş ya da CH ile bitmiş ve S takısı gelir. ES'i biz nerede kullanırız onu göstereceğim. ES'i biz ise sonu Y ile biten cümlelerimiz var. Bizim sonu Y ile biten fiillerimiz var ve bu Y ile bitenden önceki kelimemiz sessiz olması gerekiyor. Yani sonumuz hem Y ile bitecek ve Y'den önceki harfimiz ise sessiz olacak. Mesela cry. Sonu Y ile bitmiş ve Y'den önceki harf sessiz. Cry bizim cries olur. Yani Y düşer, ES gelir onun yerine. Ya da fry. Fry bizim fries olur. Yine aynı şekilde Y düşer, ES olur. Fiillerimizin sonu bunlarla biterse ES, Y ile bitip Y'den önce sessiz bir harf varsa bu da ES olur. Şimdi diğer time expression'a geçebiliriz. Time expression dediğimiz zaman ifadeleri. Zaman ifadelerini biz, yani onları gördüğümüz zaman biz simple present tense'i kullanabiliriz diyebiliriz. Mesela every'nin kelime anlamı. Every'nin kelime anlamı her demek. Yani biz every'den sonra mesela day diyebiliriz. Her gün. Ben her gün okula giderim dersen bu benim günlük yaptığım bir rutin olur ve simple present tense'i kullanırım. Ya da week, her hafta. Ya da weekday, weekend, month. Bu böyle uzar. Yani başına every getirdiğin her şey senin simple present tense'i yapman için bir ipucudur. Ya da on. On kelimesinden sonra on weekdays mesela. On weekdays, on Sundays. Günlerden önce biz on kullandığımız için mesela her pazarlara, her cumartesi günleri, her cumartesi günleri, her pazar sabah günleri dediğimiz zaman biz on weekdays, on Saturdays, on Sundays'i kullanırız. Ya da at. At de biz saatlerden önce kullanırız. Saat 7'de okula giderim. Mesela at 7 o'clock.
7'de okula giderim. Ya da at nights, geceleri. Geceleri film izlerim ya da geceleri film izlemesini severim dediğim zaman da at nights'ı kullanabilirim. Ya da in. Biz in'den sonra in the winters, yani mevsimlerden önce biz in takısını kullanırız ya da aylardan önce. In April, Nisan ayında sınava gireceğim. Her Nisan ayında sınava giriyorum dediğim zaman in April olur ve geniş zamana girer. Ya da in the evenings, akşamları uyurum, akşamları kitap okurum dediğim zaman günlük yaptığım bir iş olduğu için, her akşam yaptığım bir iş olduğu için bu da simple present tense'e girer. Geniş zamanda kullanırız. Evet arkadaşlar, simple present tense konumuz bu kadardı. Siz bu konuyla ilgili sorularınızı çözün. Sorularınız varsa bana mesaj olarak atabilirsiniz. Haftaya yeni bir üniteye başlayacağız. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.